Hüsamettin doktora gidiyor.
Çok kötüyüm.
Hüsamettin, ne oldu oğlum?
Baba, çok kötüyüm.
Gel oğlum, doktora gidelim.
Diyorum babacığım.
Sizi koltuğa alalım.
Neniz vardı?
Çok öksürüyor ve başı ağrıyor.
O zaman size şunları yazayım. Ah.
Zyrtec ve ağrı kesici alabilir miyim?
Bilirsiniz.
Kolay gelsin.
Nereye gidiyoruz?
İğne vurulmaya.
Alma yeri neresi?
Burası burası.
Bakalım kolunu. Ha, iğne yapacağız. Çek. Şimdi iğneyi vurma zamanı. Ya hak! Dur, daha bandını yapıştırmadım. Şuraya. Geç şuraya. Ha, daha şu bandı yapıştırıp daha çekmedim. Çekmedim. Bu kadar da çıt kırıldımsın ya.
Baba! Meyve like unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.